Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Derbinin ardından yeni bir video ile karşınızdayım. Klasik başlangıç, kısaca bahsedeyim. Kanalı ilk kez görenler veya videoyu ilk kez izleyenler varsa lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Desteğinizden ötürü hepinize tek tek teşekkür ederim. Galatasaray derbide Beşiktaş'ı mağlup ederek yetmiş beş puanla liderlik koltuğuna oturdu. Karşılaşmada öne çıkanlar özellikle kadro, yedek oyuncular ve kadroda olmayan Zaha, Oliveira konusu. Kısa bir video çekmeye karar verdim. Hemen karşılaşmayla başlayalım. Ee, dün yayınladığım videoda Galatasaray'da beklenen muhtemel on birden bahsetmiştim. Özellikle stoperde Nelson Sanchez ikilisini hem ön plana çıkartan Okan Hoca'nın tercihlerinde neler hem de Abdülkerim'in fiziksel olarak tam hazır olmaması, bunlardan bahsetmiştim ve Galatasaray stoper hattında bugün Nelson Sanchez ikilisiyle başladı ki maçta birçok ön plana çıkan oyuncu var ama bu ikilinin konsantrasyonu ve uyumu Galatasaray'da şampiyonluk yarışı içerisindeki bence en kritik, en önemli noktalardan biri olacak. Bugün e, oldukça iyi bir performans, oldukça iyi bir grafik çizdi. Ama maçın ön plana çıkan oyuncusu kimdi derseniz kuşkusuz Mertens'ti. Artık e, yıl sonu kontratı bitecek, futbolu büyük ihtimalle bırakacak ama geçen yılın tam aksine, geçen yıl çünkü son sekiz on hafta e, Oliveira ile beraber düşüş içinde bir Mertens vardı ama bu yıl son haftalara girildikçe performansı artan bir Mertens hem oyunuyla hem de yaptığı liderlikle bence Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki en önemli avantajlarından bir tanesi. Bugün oyundan çıkarken de deplasman tribünündeki Galatasaray taraftarı kendisini alkışladı. Muhteşem bir e, futbola imza attı. Hani takımın beyni ve yönlendiricisi. O yüzden böyle bir profesyonele sahip olmak, böyle bir futbolcuya sahip olmak Galatasaray taraftarı için çok büyük bir şans. Galatasaray nasıl oynadı? Hemen bununla başlayalım. Artık hep bir klasikleşen cümle vardır. Son haftalara, şampiyonluk yarışında son dönemece girilirken iyi oyuna bakılmaz, toplanan puanlara bakılır diye ama özellikle iki Sparta Prag, Karagümrük maçları sonrasında Galatasaray'ın bu maç biraz daha plana uygun, sadık şekilde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Erken gelen gol tabii ki biraz daha işleri kolaylaştırdı ama bunun dışında Okan Buruk'u tebrik etmek gerekiyor. Özellikle derbilerde rakiplerine karşı kurmuş olduğu üstünlük gerçekten muazzam. Şu ana kadar sadece tek mağlubiyeti var. Bu da geçtiğimiz yıl Beşiktaş'la deplasmanda oynanan maçtaki üç birlik skordu ama bunun dışında muhteşem bir ivme kazanıyor. Okan Buruk'la Galatasaray'ın gerçekten derbilerde bileği bükülmüyor. Son yıllarda böyle bir üstünlük çok fazla görülmemişti. Geçelim karşılaşmada diğer öne çıkanlar nelerdi? Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun motivasyonu hem maç öncesinde stada, e, stadyuma o yeşil zemine ayak basar basmaz e, Galatasaray taraftarlarına dönüp verdiği selam. Ardından ısınma sırasındaki o hırsı, konsantrasyonu ve bunun dışında e, takım arkadaşlarıyla olan iletişimi bence tam bir kaptan görüntüsü çizdi. Çok kısa bahsedeyim. Daha önce de altını çizmiştim.
Bir kez daha bunu anlatmak gerekiyor bence. Çünkü hani çok arka planda kalıyor bu tarz konular ama e, bence önemli noktalar ve daha fazla duyurulması gerekiyor. E, Kerem Aktürkoğlu üçüncü kaptanlığı aldıktan sonra takıma aidiyetiyle beraber bence mental olarak da e, yaşadığı süreçte çok kuvvetlenerek çıktı. Bunun örneğini şöyle vereyim. Genelde e, derbilerde deplasmana gittiğiniz zaman önce yeşil zemine çıkan tecrübeli, deneyimli oyuncular olur. Çünkü rakip taraftarın o ıslıklamasını, uğultusunu ve baskısını göğüslemek amacıyla ve takım arkadaşlarına cesaret vermek için her derbide bunu yapan oyuncu ilk önce Kerem Aktürkoğlu oluyor. Bu da mental olarak ne kadar güçlendiğini gösteriyor. Galatasaray'ın ne kadar sahiplendiğini ve takım arkadaşlarıyla beraber uyumunu, hatta gençlere örnek duruşunu da gösteriyor bence. Bu yüzden hani Kerem'deki bu gelişimi de takip edip daha fazla konuşmak, bahsetmek gerekiyor diye düşünüyorum. Devam edelim. Diğer öne çıkanlar nelerdi? Okan Hoca'nın değişiklik yapıp yapmaması, biliyorsunuz çok uzun süre bu konular konuşuldu. Okan Hoca oyuna geç hamle yapıyor, geç hamle yapıyor. Bugün de zaman zaman yaptığı hamlelerde geç kalması sebebiyle eleştirildi ama bence konuşulması gereken konu Galatasaray'ın bugün Beşiktaş'la oynanan derbideki yedek kulübesi. Ee, ya özellikle Mart ayına geldik. Artık Mart ayının içerisindeyiz ve şampiyonlukta hani hata yapılmaması gereken haftalar. Çünkü telafisi olmayan bir döneme giriliyor ve burada Okan Hoca'nın elindeki yedek kadroya bakınca gerçekten ne kadar zor bir işi başardığını görebiliyorsunuz. Çünkü sezon başında kurulan kadro Avrupa için kurulmuştu. Şu an iki kulvarda yola devam ediliyor ama bugünkü yedek kulübesi sezon başı e, tarihin en iyi kadrosu olarak düşünülen, hatta böyle lanse edilen kadrodaki şu an yedek isimlere bakınca Okan Hoca kimlerle yola devam ediyor, nasıl bir kadro yapısına sahip, her şey herhalde net şekilde ortaya çıkıyor. E, bugünkü kadroyu bir kez daha saymaya gerek yok. Zaten e, hani daha önce de bahsettiğimiz fazla da Okan Hoca'nın elinde aslında seçenek yok ama yedeklerden bahsedelim. Günay Güvenç, Eyüp Aydın, Berkan Kutlu, Tete, Baran Demiroğlu, Ali Yeşilyurt, Hamza Akman, Efe Akman, Ndombele ve Vinicius. Yani derbiye çıkıyorsunuz ve elinizde genelde genç oyuncuların yer aldığı bir kadro. Burada sezon başındaki o bahsettiğimiz işte planlamadaki hatalar, devre arasında yapılan geç hamleler, yani bunların hepsi konuşulabilir ama tabii ki bugün galibiyet olduğu için bunlara değinmek gerekir gerekmez bu tartışılacak bir konu ama bence değinmek gerekiyor. Çünkü bugünkü yedek kulübesi kabul edilebilir gibi değil Galatasaray açısından. Okan Hoca özellikle hamlelerde geç kalıyor eleştirisi yapılmasına rağmen bugün doğru anda doğru değişikliği yaptı. Evet, orta saha zaman zaman düştü. Sonrasında Berkan hamlesi, ardından diğer değişiklikler geldi ama şunun altını çizelim. Yedek kulübesine baktığınız anda size ışık verecek, hatta oyunu değiştirebilecek oyuncuların olması gerekiyor. Bugünkü yedek oyuncular oyunu aldıktan sonra oyunu da oyuncuları da kaybedebilirsiniz. Hani Okan Hoca orada çok kritik bir karar verdi bence. Bu sebeple kendisini bir kez daha kutlamak gerekiyor. Çünkü böyle bir kadroyla rakibinizle karşılaştırınca şampiyonluk yarışı içerisinde olmak gerçekten büyük bir başarı ve büyük bir zorluk. Devam edelim Galatasaray'da. Aslında neyi karşılaştırmak için bundan bahsettim? Hemen geçen yıla dönelim. Geçen yılın e, Nisan ayından bahsedeyim. Yani Nisan ayında Galatasaray yine Beşiktaş'la deplasmanda karşı karşıya gelmişti. Oradaki kadro: kalede Muslera, savunmanın sağında Boey, stoperde Nelson ve Abdülkerim, sol bekte Adekugbe, orta sahada Oliveira, Torreira, İleride ise sağda Rashica, solda Kerem, on numarada Mertens, e, forvette Mauro İcardi. Yani aslında burada iki şey ortaya çıkıyor.
Galatasaray geçtiğimiz sezon omurgasıyla neredeyse yola devam ediyor bu kadar hamleye rağmen. Ve bunun dışında da yedeklerden bahsedeyim sizlere. Okan Koçuk, Dubois, Mitchell, Yunus Akgün, Zaniolo, Gomis, Berkan Kutlu, Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz, Juan Mata. Yani Galatasaray'ın geçen yıl Avrupa'sı yok. Böyle bir kadrosu var. Bu yıl Avrupa'sı var ama bugünkü yedek kulübesi ortada. Arada böyle bir fark kabul edilebilir gibi değil. Ee, artık burada tamamen bu konuya odaklanmak, bu konuyu belki sezon sonu daha net konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hem maliyet hem yapılan transferlerdeki aidiyet, bunlar e, hani unutulmaması ya da geçiştirilmemesi gereken konular. Hani geçen yıl ve bu yılki kadronun özellikle yedekler anlamında bu kadar büyük fark içermesi e, bir hocayı en çok zorlayacak konulardan bir tanesi olabilir. Geçelim Zaha ve Oliveira konusuna. Özellikle Sergio Oliveira Karagümrük maçında Okan Hoca, daha önce bahsetmiştim, E, Oliveira'yı daha fazla kullanmak istiyordu ve bu şansı Karagümrük maçında kendisine sundu Zaha ile beraber. Ama Oliveira ilk kırk beş dakikada tam bir hayal kırıklığı yarattı. Oyundan alındı. Oyundan alındıktan sonra e, göstermiş olduğu tavır e, veya memnuniyetsizlik, hatta sadece bu değil, yani performansındaki istenen düzeye tekrar gelememe, e, bu konu sebebiyle de Oliveira bugün de kadroda tercih edilmedi. İlerleyen süreçte de çok fazla düşünülmeyecek. Sergio Oliveira ile ilgili durum bu. Çünkü Okan Hoca'nın da zaten hani Karagümrük maçı birçok şeyi netleştirmesine olanak sağladı. Evet, veda ettiniz ama Galatasaray'da artık netleşen on bir. Bunun dışında Abdülkerim Bardakçı sakatlıktan döndüğü zaman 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 kullanacağınız Aurier, zaman zaman Vinicius, Tete, yani on üç on dört, işte Berkan ve Abdülkerim de dahil ettiğimizden on dört on beş oyuncu ama bunların da totalde on üç on dört oyuncu diyebiliriz. Bunlarla yola devam edecek bu isimlerle, çünkü diğer oyunculardan hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorsunuz. Geçelim Ziyech ve Zaha konusuna. Zaha ile ilgili Okan Hoca maç öncesinde zaten sakatlığından ötürü gelen raporla ilgili bilgiyi paylaştı. Ama şunu da söyleyelim. Zaha daha fazla on birde oynamak istiyor. on birde oynamadığı zamanlar çok da mutlu değil. Burada da en büyük sorumluluk Zaha'ya ait. Okan Hoca size şans verdiğinde bunu kullanabiliyor musunuz? Hayır. Takıma karşı bir aidiyet gösterebiliyor musunuz? Burası da bence çok büyük bir problem ve soru işareti. Bugün e, hani bu yaştaki Mertens topa koşuyorsa, ceza sahası içinde hareketleniyorsa, El Musrati karşısında bütün topları geriye gelip kazanıyorsa Zaha'nın burada oturup kendisini de biraz düşünmesi gerekiyor. Galatasaray'ın geçen yıl ve bu yıl kadrosundaki en büyük fark hem istikrarlı oyuncu sayısı hem de aidiyet hisseden oyuncu sayısındaki bence uçurum. Çünkü bu yıl aidiyet hisseden oyuncu sayısı fazlasıyla azaldı. Bunlardan bir tanesi Zaha, bence bir diğeri de Ziyech. Ziyech'in en büyük problemlerinden biri hiçbir takıma bağlanamıyor. Galatasaray'da bir bağlılık hissetmiyor. Bir aidiyeti yok. Bu da en büyük problemlerden bir tanesi. Takım arkadaşlarınız böyle bir mücadele içindeyken, şampiyonluk yarışı içerisindeyken sakatlığınız da olsa takımla beraber olmak son derece önemlidir. Ama biz Ziyech'i e, göremiyoruz. Ziyech hala antrenmanda, tesislerde e, biliyorsunuz takımdan ayrı şekilde sakatlığından dolayı çalışıyor. Okan Hoca Aurier ile beraber Ziyech'in bu hafta normalde dönmesini bekliyorlardı ama gelecek hafta itibariyle takımla olacaklar. Tabii ki Okan Hoca maksimum fayda almaya çalışacak oyunculardan. Buna Ziyech de dahil. Hatta Zaha da dahil, ama bu iki oyuncunun Galatasaray'a karşı olan aidiyeti, Galatasaray'a olan, Galatasaray taraftarına karşı olan İş ahlakını, saygısını bence biraz daha düşünmeleri gerekiyor. Çünkü o taraftar bugün saatlerce bekleyerek o stada geldi. Saatlerce bekleyecek ve deplasman tribünden ayrılacak. Bugün inanılmaz şekilde takımlarına destek oldular. Zaha ve Ziyech gibi oyuncularsa karşılaşmayı evlerinde takip ettiler, tedavi oldular. Buradaki en büyük problem sakatlık değil. Buradaki en büyük problem az önce de altını çizdiğim konu aidiyet. Galatasaray'da daha önceki yıllara da bakalım. Birçok yıldız oyuncu geldi. Hemen bir çırpıda sayalım. Drogba, bunun dışında Sneijder, Melo, Hagi, Popescu, bunları saymıyorum bile. Galatasaray'a gelen yabancıların en büyük özelliği nedir? Buraya çok çabuk adapte olup aidiyet hissederler. Taraftarı o borçlarını ödemek isterler. Zaha ve Ziyech bugün belki de Galatasaray taraftarına olan borçlarını ödemeleri gerekirken bugün iki oyuncu da, özellikle Zaha kadroda yoktu. Burada yapılan planlamanın, o sezon başındaki karakter analizi dediğimiz konudaki e, bence hatanın net şekilde sahaya yansıması olarak değerlendirilebilir. Ama eldeki oyuncuları, bugün sahaya çıkanları, yedek kulübesinde olanları da ayrı ayrı kutlamak gerekiyor. Hani rakibiniz elindeki tek şans bu sezon büyük hayal kırıklığı yaşarken tek ihtimalli bir maça çıkıyor. O da kazanmak, ama bu rakibe karşı deplasmanda böyle baskılı bir tribüne karşı e, istenen sonucu almak da çok büyük bir başarıdır. Bir parantezde Galatasaray taraftarına gerçekten takımını çok iyi destekledi. Maç sonu Icardi'nin en önde olması ve e, taraftarla beraber kutlama yapması da son haftalardaki dedikoduları tamamen bastırmış ve yok etmiştir diye düşünüyorum. Kutlu Akpınar YouTube kanalında Beşiktaş derbisi ve galibiyetinin ardından hem Zaha hem Oliveira hem takımdaki diğer gelişmelerle ilgili kısa bir video çektim. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bu kez e, bu videoyu ilk kez izleyenler, hatta bu kanalı ilk kez görenler varsa lütfen abone olsunlar, beğenmeyi unutmasınlar ve bildirimleri açsınlar. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.